Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki adeta kulaklarınıza inanamayacaksınız. Fenerbahçe cephesinden gelen transfer rüzgarları tam anlamıyla bir bomba etkisi yaratacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz çünkü bu sezon kadromuzda büyük değişiklikler yaşanacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi size Fenerbahçe için gelen o muhteşem transfer haberlerini ard arda sunmaya başlıyorum. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, yirmi dört yaşındaki İspanyol orta saha süperstarı Marcos Alarcón için Real Madrid tam yetmiş beş milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'nin kapısını çalmış durumda. Piyasa değeri yetmiş milyon euro olan bu maestro, geçen sezon otuz sekiz maçta on iki gol ve on sekiz asist yaparak adeta orta sahada devrim yarattı. Fenerbahçe yönetimi ise Alarcón'a süper yıldız statüsünde bir sözleşme önererek, rakip kulüp Barcelona ile kıyasıya pazarlık içinde. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe tarihinin en yüksek bonservisli transferi olarak kayıtlara geçecek. Şimdi gelelim asıl şoka. Jose Mourinho bizzat İstanbul'a gelerek, yirmi dokuz yaşındaki Brezilyalı forvet oyuncusu Lucas Vieira ile özel görüşmeler yapıyor. Vieira geçen sezon Lig birde kırk maçta yirmi beş gol ve on asistlik performansıyla, gerçek bir canavar gibi oynadı. Piyasa değeri seksen beş milyon euro olan bu fenomen oyuncu için, P S G yüz milyon euro bonservis talep ediyor ancak Mourinho'nun özel devreye girmesiyle, Fenerbahçe'nin bu rakamı doksan beş milyon euroya çekme hamlesi sürüyor. Eğer bu transfer biterse, Süper Lig'de tarihin gördüğü en büyük patlama yaşanacak ve Fenerbahçe taraftarı adeta şoka girecek. Ve işte en büyük sürpriz. Jose Mourinho'nun doğrudan talimatıyla yirmi bir yaşındaki Norveçli sağ bek Jonas Eriksen için Borussia Dortmund altmış beş milyon euroluk teklifini geri çekti ve Fenerbahçe'ye öncelik hakkı tanıdı. Eriksen geçen sezon Bundesliga'da otuz dört maçta dört gol ve on bir asistle savunmada da, hücumda da müthiş katkı verdi. Piyasa değeri altmış milyon euro olan bu dev sağ bek, Mourinho'nun sistemine tam uyum sağlayacak şekilde hazırlanıyor. Rekabeti arttırmak isteyen Galatasaray ise, bu transferde Fenerbahçe'nin gerisinde kalarak taraftarı üzdü. Kaynaklarımdan aldığım detaylar arasında, yirmi yedi yaşındaki Fransız orta saha oyuncusu Adrien Lefebvre için Chelsea'nin seksen milyon euro teklif yaptığı ama Fenerbahçe'nin bu teklifi seksen beş milyon euroya çıkararak müthiş bir pazarlık yürüttüğü bilgisi var. Lefebvre, geçen sezon Premier Lig'de otuz altı maçta sekiz gol ve on beş asistle adeta takımının beyinlerinden biri oldu. Bonservis bedelinin yanı sıra oyuncuya yılda on iki milyon eurodan dört senelik efsanevi bir kontrat sunuluyor. Mourinho'nun bizzat onay verdiği bu transfer, taraftarın heyecanını tavan yaptırdı.
Ayrıca yirmi üç yaşındaki Sloven kaleci Luka Petrovic için İtalya'nın dev kulübü Juventus, elli milyon euro bonservis teklif etmiş olsa da, Fenerbahçe yönetimi elli beş milyon euroya kadar çıkan bir rakamla bu transferi bitirmeye çok yakın. Petrovic, geçen sezon Serie A'da otuz sekiz maçta kalesinde sadece yirmi beş gol görerek performansıyla kaleci fenomenleri arasına adını yazdırdı. Mourinho'nun kaleci tercihlerinde üst sıralarda yer alan Petrovic, transfer gerçekleşirse Süper Lig'in en iyi file bekçisi olacak. Şimdi biraz da forvet hattına bakalım. otuz bir yaşındaki Arjantinli golcü, Diego Morales için Atletico Madrid, doksan milyon euro bonservis bedeli teklif etmiş ama Fenerbahçe, yüz milyon euroluk efsanevi bir öneriyle bu transferi tamamlamak üzere. Morales, geçen sezon La Liga'da kırk maçta yirmi sekiz gol ve on iki asistle adeta gol makinelerine taş çıkarttı. Mourinho'nun özel ilgisi sayesinde bu transfer, Süper Lig'de yeni bir çağ başlatacak, herkesin dilinde olacak ve taraftarın tribünlerdeki coşkusunu katlayacak. Ayrıca yirmi beş yaşındaki İngiliz sol kanat oyuncusu Jamie Thompson için Manchester United yetmiş milyon euroluk anlaşma teklif etti ama, Fenerbahçe seksen milyon euroluk bonservis bedeli ve on milyon euro yıllık ücretle anlaşmayı neredeyse bitiriyor. Thompson, Premier Lig'de otuz sekiz maçta on beş gol ve yirmi asistle adeta kanatlarda fırtına estirdi. Mourinho'nun taktik planlarında kilit rol oynayacak bu yıldız, sarı lacivertli formayla gerçek bir devrim yaratacak. Son olarak, yirmi sekiz yaşındaki Türk stoper Emre Yıldırım için Inter Milan altmış milyon euro bonservisle teklif yaptı, ancak Fenerbahçe bu teklifi yetmiş beş milyon euroya çıkararak oyuncusunu takımda tutmak için efsanevi bir hamle yaptı. Emre, geçen sezon Süper Lig'de otuz dört maçta beş gol ve dört asistle savunmanın bel kemiği oldu. Mourinho'nun defans hattını güçlendirme planları arasında en önemli isimlerden biri olan Emre, taraftarın gönlünde taht kuracak. İşte karşınızda Fenerbahçe'nin bu yaz yaşadığı tarihi ve müthiş transfer patlaması. Bu transferlerin her biri, takımımızı tarihin en güçlü kadrosuna taşımak için atılan dev adımlardan sadece bazıları. Süperstar isimlerin bir araya gelişi, Mourinho'nun teknik dehasıyla birleşince, rakiplerimizin adeta diz çökeceği bir sezon bizleri bekliyor. Şimdi sizlerden ricam, bu inanılmaz haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda bize bildirin. Gelecek videolarda, bu transferlerin resmi açıklamalarını, ilk maç performanslarını ve Mourinho'nun bizzat saha içi taktiklerini sizlere detaylı biçimde aktaracağım. Hazır olun, çünkü Fenerbahçe şampiyonluk yarışında tarih yazmaya çok yakın. Unutmayın, bu kanal size en bomba, en şok, en güncel Fenerbahçe haberlerini sunmaya devam edecek. Tekrar abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, Fenerbahçe'nin efsanevi transferleriyle tarihe tanıklık edin.